Evet, yaptır artık şu botoksunu diyorum. Yaptır artık şu botoksunu. Merhabalar. Ya botoks aslında korkuyoruz da bir bakteri toksini. Yaz aylarına da girdik. Bugünlerde terliyoruz. Hocam terlemeyi botoks nasıl geçirir diye soruyorlar. Tabii ki geçirir. Ter bezlerini bloke ediyor. Botoks sinire giden, kaslara giden siniri bloke eden bir etken madde. Nasıl alnımızdaki çizgilerimizden kurtulmak, çizgilerimiz çatlamasın diye botoks yapıyorsak koltuk altında terlemeyi de engelleyen bir uygulama. Doğru bir şekilde doğru ürünü uygulamak lazım. Bizim prensibimiz neydi? Doğallığı bozmayacağız. Tedavi edici olsun, komplikasyon olmasın. Doğru ürün, doğru kişi, doğru doz, doğru teknik. Bunlar bir araya gelirse sonuç alıyoruz zaten. Bir de masseterlerimiz var. Hep duyuyoruz son zamanlarda. Diş sıkıyorum hocam. Geceleri dişlerimi gıcırdatıyorum. Neden? Stres kökenli aslında. Bir takım şeyleri kafamıza atıyoruz, atıyoruz. Geceleyin stresle beraber diş sıkıyoruz. Ya burada masseter kasımız var. Masseter kaslarımız gelişiyor. Normalden çok geliştiği zaman da burada diş sıkma problemlerini artıran bir olay. Ne yapıyoruz? Botoks koyuyoruz kaslara. Sıkamıyoruz o zaman. Yani masseter kası çok ilerlerse temporomandibüler bölgede de sıkıntılar yaratabiliriz. Sabah çok yorgun kalkabiliriz. Hatta çene hattımız kalınlaşır. Burada bir taşta üç kuş. Hem diş gıcırdaması hem diş sıkmasından kurtuluyoruz. Hem de çene hattını daha ince gösteriyoruz. Masseter botoksuyla. Çok kolay bir uygulama ama dikkat etmek lazım. Gülmeyi de kısıtlamamak lazım. Gülüş estetiğini de bozmamak lazım. Başka migren tedavisinde de botoks kullanıyoruz. Baş ağrılarımız var. Enseden geliyor, trigeminal bölgeden, lateral bölgeden. Botoks kasları gevşetiyor değil mi? Kasları gevşettiğimiz için atakların geldiği, migren atakların geldiği noktalarda, o yollardaki gevşemeyle beraber ataklarımız azalıyor. Bu konuda çok detaylı araştırmalarımız var, detaylı çalışmalarımız var. Bugünlük bu kadar. Detaylı bilgileri buradaki danışanlarım geldiğinde detaylı olarak vereceğim. Uygunsa botoks uygulamalarını yapıyoruz. Geleceğe yatırım olarak yapıyoruz. Hem de sağlık açısından da konforlu bir yaşam istiyoruz. Onu sağlamak için de botoks uygulamalarımızı yapıyoruz. Görüşmek üzere, beklerim herkesi.